Merhaba, atölyeme hoş geldiniz. Bugün atölyemde dondurma kursu vereceğim. Kursiyerler gelmeden önce etrafı hazırlayalım.
Merhaba Sevcan. Benim bugün kursum vardı. Dondurma kursu.
Evet Ayşe, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bir kursiyerimiz daha var, onu da bekleyelim.
Hocam, öğretmenim kusura bakmayın. Öğretmenim çok özür dilerim. Trafik vardı. Aa, öyle oldu. Kusura bakmayın öğretmenim.
Sorun yok, sorun yok. Çok geç kalmadık.
Ümit! Senin burada ne işin var?
Aa, Ayşe'ciğim sen de mi buradaydın?
Evet, ben de buradaydım. Ben önce geldim. Sen niye geldin ki şimdi?
Ee, ben trafiğe takıldım ama ben daha iyi dondurma yaparım.
Anlaşıldı. Ben daha iyi yaparım dondurmayı.
Ee, e, arkadaşlar, e, şimdi ben size göstereceğim uygulamalı olarak. Siz de sonra deneyeceksiniz ve her ikiniz de sonrasında güzel dondurmalar yapabilirsiniz. Dondurma makinemiz bu.
Dondurma makinemiz bu.
Ee, dondurma makinemiz bu.
Bunu yazmaya gerek yoktu ama kapağı bu şekilde açılıyor.
Hı hı.
Kapağı bu şekilde açılıyor.
Bu kabın içine dondurma koyacağız. Bu dondurma kaşığı arkadaşlar. Bununla alırsanız çok daha rahat edersiniz.
Bununla alırsanız çok daha rahat, bununla alırsanız çok daha rahat edersiniz.
Hmm, anladım.
Hı. Evet. Müşterinin isteğine göre iki farklı renkte kullanabilirsiniz. Şöyle takıyoruz.
Şöyle takıyoruz
Ve bastırıyoruz.
ve bastırıyoruz. Şöyle takıyoruz ve bastırıyoruz.
Bu arada unutmadan müşteri
Müşteri,
külahta mı, kornette mi, yoksa kapta mı istediğini sorun.
Külah. Kornet.
Olur mu? Ona göre basıyoruz.
Tamam. Evet. Ben galiba çok iyi anladım.
külah dondurma.
Evet, öyleyse yap bakalım Ayşe.
Tamam. Ee, neli dondurma istersiniz efendim?
Ee, ne dondurmalarınız var?
Hemen size göstereyim. E, çilekli, yaban mersinli, fıstıklı, çikolatalı, vanilyalı.
Buradan basıyoruz.
Ee, fıstıklı olur.
Tamam, hemen.
Buyurun şöyle geçin.
Külah dondurma kap.
E, kapta mı istersiniz, külahta mı, kornette mi?
Kap da olsun.
Tabii.
Buradan basıyoruz.
Fıstıklı dondurmamız burada.
Gayet iyi gidiyorsun Ayşe.
Hı.
Bakalım tek seferde basabilecek misin?
Hemen deneyelim.
Külah, kornet, kap.
Buraya yerleştiriyoruz.
Buradan basıyoruz.
Kap istemişti müşterimiz. Buradan hemen kap alalım.
Dondurma kaşığı.
Bastırıyoruz.
Hmm, gayet başarılı.
Buyurun efendim, dondurmanız hazır.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Ee, sırada Ümit var. Buyurun. Evet.
Başlıyorum öğretmenim. E, bu dondurma makinesi. Dondurma kaşığıyla dondurmamızı koyuyoruz. Buradan bastırıyoruz. Sonra altına da e, külah, kornet, kap. Onun üstüne böyle koyuyoruz. Öyle oluyor.
Ee, evet, çok güzel anlattın. Benim anlattıklarımı tekrar ettin ama nereden yapıyoruz? Uygulamalı olarak göster bakalım.
Evet.
Ha.
Hı hı.
Ha, tamam.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Önce neyi seçiyoruz? Müşteriye ne soruyoruz?
Ee, e, müşteri ne istersin? Ne ikram edeyim?
Ee, dondurma almaya gelmiştir. Bir dondurmacı, değil mi?
Ha.
Evet, şimdi diyelim ki portakallı dondurma istedi.
<laughs> Evet, portakal dondurma.
Buyurun.
Ee. <laughs> Bu dondurma makine.
Hı. Müşteri bekliyor.
<laughs> Şey, ben ezberledim ama. Ben sadece ezberledim. Şey öğretmenim, yani ben e, sizi çok iyi dinledim ama.
Ben yaptım bak, çok güzel yapmışım. Hmm, çok güzel olmuş.
Ben de yaparım. Dondurma makinesi, dondurmayı kaba koyuyoruz. Ee, e, kaba koydum. Ee, bastırıyoruz, basıyoruz. Yok, buradan olmamalı. Buradan bak. Bastırıyoruz. Çözdüm, çözdüm, olacak bu iş. Ee, bu değil. <laughs> Yapacağım hocam öğretmenim, çok güzel yapacağım şimdi. Ee, bu altına girecek herhalde ya. Yanına mı girecek acaba? <laughs> ee, e, neydi sıradaki? Külah, kornet, kap. Külah, kornet, kap. <laughs> Şey, e, külah. Külah.
E, <laughs> İşte. <laughs> E, buyurun hocam, öğretmenim buyurun.
E, bu bu dondurma biraz erimiş. E, bir de bıçakla mı yiyeceğim? Seninle biraz daha çalışmamız gerekecek Ümit. Bu şekilde mezun edemem.
<laughs> Bunun portakalı fazla gelmiş, ondan alabilir miyim öğretmenim?
Kıvamını da tutturamadın, kıvamını kıvamını. Neyse öğretmenim, ben belgemi almaya hak kazandığımı düşünüyorum. Çok güzel dondurma yaptığımı düşünüyorum. Dersimi de çok iyi dinledim. Çok çalıştım. Teşekkür ederim.
Ee, evet Ayşe, belgeni hemen hazırlıyorum. Ümit, senle görüşeceğiz. <laughs>
Ne zaman geleyim öğretmenim?